Ey ehli iman! <clears throat> Bu müthiş düşmanlarınıza karşı zırhınız, Kur'an'ın tezgahında yapılan takvadır. Peki ben bu şeytan ve nefis ve muzur şeylere karşı bir zırhım olmalı ki onlar vücuduma zarar vermesin, bana zarar vermesin. Bu zırh Kur'an'ın tezgahında yapılan takvadır. Ama bu takva Kur'an'ın tezgahında yapılmalı. Medeniyet namına yapılan bir sakınma değil. Takva Cenab-ı Hakk'ın yasaklarından sakınmaktır. Cenab-ı Hakk'ın yapmayın dediklerini terk etmektir. Takva bir terktir. Günahları terk etmektir. Ama işte bu takva da Kur'an'ın tezgahında yapılmalı. Yoksa medeniyet namına değil, insaniyet namına değil, zararlı olduğu düşüncesiyle değil, Kur'an'ın tezgahında yapılmalı. Niçin? Çünkü Kur'an'ın tezgahında yapılan takvanın üç merhalesi vardır. Bir, Cenab-ı Hakk'a şirkten takva. Şirk, şirki terk edeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın fiillerinde, isimlerinde, sıfatlarında, uluhiyetinde, rububiyetinde, şuunatında hiçbir cihetle Cenab-ı Hakk'a ortak koşmayacağız. Tabiatı ortak koşmayacağız. Esbabı ortak koşmayacağız. Bunları terk edeceğiz. En büyük takva Cenab-ı Hakk'a şirk iddiasında bulunan bütün günahları terk etmektir. Kur'an'ın tezgahında e, yapılan takvanın birinci mertebesi, en önemli takva budur. İkinci mertebesi, cehennem azabını netice verecek büyük günahları terk etmektir. Üçüncü mertebesi, bizi Allah'tan e, gaflet ettirecek esbabı terk etmektir. Bizi gaflete düşürecek, Allah'ı unutturacak esbabı terk etmektir. Onun için Hazreti Üstad Kur'an'ın tezgahında yapılan takvadır diyor. Şirki terk eden, kebairi terk eden, elinden geldiği kadar Allah'ı unutturan esbab, ortam, şart, olay ve nesnelerden uzak kalan birisi elbette bu müthiş düşmanlara karşı zırhını giymiş olacaktır. Bu düşmanlar ona bir şey yapamaz. Ve siperiniz, peki zırh bize yetiyor mu? Hayır. Zırh, zırhlı olabilirsiniz ama meydanda kalırsanız yine zarar görebilirsiniz. O zaman bizim bir sipere ihtiyacımız var. Siperiniz Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın sünnet-i seniyesidir. Peygamber aleyhissalatu vesselamın sünnet-i seniyesinin hemen mertebelerine intikal edelim. Sünnet-i seniye bu siperimiz nedir? Doğru bir itikat sünnet-i seniyedir. Doğru bir ahlak sünnet-i seniyedir. Doğru amel sünnet-i seniyedir. İşte bizim siperimiz sünnet-i seniyenin en birinci ve en önemli derecesi olan doğru ve sahih bir itikada sahip olmak. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın ehli sünnet vel cemaatin öğrettiği doğru ve sahih bir itikada sahip olmak. İkincisi ehli sünnet vel cemaatin ve Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın öğrettiği güzel ahlaka sahip olmak. Ve onların öğrettiği güzel ameller yapmak. İşte böyle bir sünnet-i seniyeyi yaparsak, yani farzlar, Vacipler, ibadete temas eden sünnetler, İslamiyet'in şairleri ve adabı. İşte biz bu sıralama sıralamayla sünnet-i seniyenin siperine girdiğimiz zaman Allah'ın izniyle o düşmanlar bize zarar veremezler. Ve silahınız, tamam zırhımız var, siperimiz de var fakat düşmanı defecek, defedecek bir silah bize gerekiyor. O da nedir? İstiazedir. Allah'a sığınmaktır. Nereden? Şeytanın şerrinden Allah'a sığınmaktır. Ve istiğfardır. Ve hıfz-ı ilahiyeye ilticadır. İstiaze, şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak, şeytanın varlığının, onun insanın açık düşmanı olduğu şuurunu gösterir. Kendinin kul olduğunu ve sığınılacak bir melce bulunduğunu ve her daim Cenab-ı Hakk'a hatırlatma adına istiaze önemli. Peki istiğfar nedir? İstiğfar da benim günaha, çirkinliklere karşı olan meylimi keser, elimi kısar ve aciz ve zayıf olduğum şuurunu bana verir. Günahlara karşı beni dinç ve uyanık tutar. Ve istiğfar Cenab-ı Hakk'ın enbiyaya ihsan ettiği bir lütuftur. İnsaniyete ihsan ettiği bir lütuftur. Çünkü istiğfar kusurunun idrakine varmaktır. Kusurunu gören istiğfar eder. İstiğfar eden Allah'ın hıfz ve emanına korunmasına iltica eder. Dolayısıyla istiazeyi eden, şeytanı bilen, şeytanın şerrinden kendisi, şeytanın kendisine attığı hatalardan dolayı istiğfar eden hemen ne yapar? Hıfz-ı ilahiye iltica eder. İşte bu üçü de birbirine bu anlamda bağımlı.